Maça aslında iyi başlayan taraftık, istekli başladık. İlk yarıda genel olarak oyun olarak daha üstün olan taraftık. Rakibimiz uzun paslar ve ikinci toplarla bizim kalemize gelmeye çalıştı. Onun yanında tabii bizim kaptırdığımız toplarla geçişi denedi. Yani normal Başakşehir oyunun dışında bir oyun oynadı, ortaya koydu. Biz de burada zaman zaman savunma anlamında hatalar yaptık. Rakip kalede pozisyona girmemize rağmen kendi kalemize de pozisyonlar verdik. Burada yediğimiz goller de vardı. 2 tane gol yedik. Pozisyon zenginliği vardı. Sayılmayan gollerimiz vardı. Penaltı pozisyonları vardı. Aslında ilk yarı böyle dolu dolu geçen bir ilk yarıydı. İkinci yarıda yine istekli başladık. 2-2'yi bulduk. Yine gol pozisyonlarına giren taraftık. Ama yine aslında yine savunmada yaşadığımız problemlerden birini yaşadık bugün ve 3. golü yedik. Devamında çevirmek için hamlelerimiz oldu. Yine net pozisyonlardan yararlanamadık. Direkten dönen top, devamında vuramadığımız top, oyun içi yine giremediğimiz pozisyonlar. Yine bir penaltı pozisyonu ikinci yarı. O benim görüşüme göre rakibin kolunun topa doğru kalkması, çarpmanın yanında rakibin kolunun da kolunun da topa gitmesi bana net bir penaltı gibi geldi. Ama aslında bunları da konuşmamız gerekiyor. Biliyorsunuz konuştuğunuz zaman yani hakem penaltı vermedi dediğiniz anda sizi PFDK'ya sevk ediyorlar. Beni geçen hafta öyle yaptılar. Bu açıklamalardan da korkuyoruz artık. Yani çok demokratik bir ortamda çalışmıyoruz. O yüzden çok fazla hakemi de pozisyonları da burada değerlendiremiyoruz. Bu anlamda kusura bakmayın. Dediğim gibi yani maçın genelinde istekli olan taraftık. Pozisyona girdik, atamadık ama rakibimiz de oyunu doğru oynadı. Tebrik etmek istiyorum Başakşehir'i. Turu geçen taraf onlardı. Biz bugün kazanamadığımız için tabii ki bunun üzüntüsünü yaşıyoruz. Yani bu açıklamalara sevindik aslında. Çünkü merak ediyorduk. Yani bunlar bizim gözümüzde %100 kırmızı kart. Net bir şekilde herkesin gördüğü bir şey. Neden verilmedi diye merak ediyorduk. Bununla ilgili merakımız giderildi. Yapılan kararların yanlış olduğu, doğrusunun kırmızı kart 2 haftada rakibimiz 11 kişiyken ilk yarıda iki takımın da 10 kişi kalması gerektiğini açıkladılar. Buna da sevindim. Hatta ben de geçen maçtan sonra bununla ilgili bir çağrı yapmıştım. Acaba yani merak ediyoruz bunlar penaltı, kırmızı kart mı değil mi, veriliyor mu verilmiyor mu, neden verilmiyor? Bununla ilgili bir şeyim olmuştu. Bu yüzden PFDK'ya sevk edildim. Yani burada ne hakaret var ne başka bir şey var. Sadece merakımı bildirdim. Bu merakıma da Sayın Lale Orta dün de açıklama yaptı. Bununla ilgili Okan'a benim ismimi de vererek cevap verdi. Bu da çok güzeldi aslında. Yani hepimizin hoşuna gitti bu. Aydınlandık ama onun yanında şu anda PFDK'da yargılanacağım. Ama dediğim gibi yani çok fazla da bu konularla ilgili konuşmak istemiyorum. İnşallah bundan sonraki haftalarda bu hatalar yapılmaz. Yani kazansak da kaybetsek de her takım için aynı şeyi dileyeceğim tabii ki. Yani aslında çok basit şeyler, yani bu kadar basit şeyleri çözememek, yani belki hepimizin aklına takılan, üzüldüğümüz. Çünkü yani ikimiz şurada telefondan seyretsek görüyoruz yani pozisyonun ne olup olmadığını. Yani bu kadar görüntü varken, şey varken burada hatalar yapılması tabii ki herkesi üzüyor ama dediğim gibi burada direkt olarak kötü niyet aramıyoruz. Burada da açıklamalar yapıldı bununla ilgili. Bundan sonra herkes için inşallah hataların yapılmadığı, yaşanmadığı bir sene olur. Çünkü artık çok da kolay, yani çok 8-10 kameranın görüntüsü var önünüzde. Bununla ilgili çok net, basit kararlar alma şansınız var. Bu anlamda bunları söyleyeceğim. Şöyle tabii ki yani genel olarak hücum yönümüz tabii ki önde baskı yapan, rakibi önde karşılayan bir takımız. Kendi sahamıza çekilmiyoruz, beklemiyoruz. O yüzden burada bu tür riskler alıyoruz. Bunun oyunumuzda bu parçalarından biri bu. Bugün tabii ki mesela ilk golde işte Kaan çıktı, vurdu, döndü, oradan döndü. Yani bu biraz da bir şanssızlık golü oldu aslında. Yani dönen top köşeden tekrar sağ açıktaki oyuncu sol köşede buluştu. Yani bu aslında öndekilerin dönüp dönmemesinden kaynaklanan bir pozisyon değildi. Ama tabii ki yani daha az pozisyonlar, daha çok pozisyonlar verdiğimiz maçlar da oldu. Direkt bunları kanat oyuncularına veya savunma merkezine direkt olarak bağlamıyorum. Bu sonuçta bir takım savunması. Yani bugün bizim kaptırdığımız toplardan da bir iki tane net pozisyon verdik. Ama onun yanında daha çok rakibimizin savunma arkası attığı toplar. Dediğim gibi bu riskleri alıp oynayan bir takımız. Öndeki baskılarımızdan da yine gol pozisyonları yaratan bir takımız. Yani tam tersi doğru bastığımızda veya ikinci topu, yüksek topu alıp rakibe hiç oynama şansı da vermedik. Yani bugün baktığınızda ligin belki en çok toplu oynayan takımı Başakşehir %36'larda falan kaldı. Yani bu oyun bizim oyunumuz. Bunu oynuyoruz. Yani rakibe topu vermiyoruz. Bunun yanında bugün 19'a yakın yine şut, yani girdiğimiz pozisyonlar daha baskın bir oyun. Ama rakibimizde bir kalitesi var. İyi çıktıklarında da rakibimiz etkili oldu. Yani bu tür kaliteli takımlara karşı da bu tür pozisyonları vermek normal. Adana Demirspor'a da Yine aynı geçişlerden 3-4 tane pozisyon verdik. Ama dediğim gibi yani ana şeyimiz burada kendi oyunumuz, kendi oyunumuz üzerinde yoğunlaşıyoruz.